Beceriksizler. Eşkıya bozuntuları. Bir halt beceremezsiniz siz be.
Öldü Nevzat. Eminim öldüğüne.
Hani kanıtın? Ceset nerede?
Bulamadıysak da şafakta çıkar ararız. Bulunur elbet.
Bunu ne yapacağız?
Bana ne heybesinden be! Cesedini beklerken çul çaputla geldiniz. Bana gömecek vücudu lazım. Eğer Nevzat'ın cesedini bulurlarsa yanarım. Yanarım be!
Aklını başına al! Bizi batağa sen çektin. Şimdi sen de aynı bataktasın, o kadar.
Sen tek adamın hesabını bize soruyorsun. Ordu takıldı bizim peşimize.
Kabahatli kim diye bize mi soruyorsun hala?
İndir şunu. İndir, indir, indir. İndir. Tamam. Tamam, tamam, tamam. Tamam, olan oldu. Sonra neden yok size. Tamam, tamam. Şimdi heybesini gömeriz. Sonra da kendini. Anlaştık mı Şeref? Tamam mı?
Kumandanım, askerler yoruldu, istirahat verelim.
Hayır. Devam ediyoruz.
Dikkatleri dağılacak böyle. Zaten gözleri körleşti.
Tamam.
Asker, istirahat.
Her yere baktığımızdan emin olamıyorum.
Nevzat'ı bulmak istiyorum ama sonra da... Yani bulursam, ya bulduğumuzda iş işten geçmişse?
Ah. İyi misin? Otur hadi, biraz soluklanalım. Gel. İyisin değil mi? Çalı çırpı toplayayım, ateş yakalım. Üşüyorsun. Bekle. Ayşe!
Nedir o?
Nevzat!
Hareket etmiyor.
Ayşe kıpırdamıyor! Nevzat! Nevzat cevap ver! Kalk!
Cevap ver Nevzat!
Nevzat!
Benim yüzümden o. Benim yüzümden.
Nevzat! Nevzat!
Nevzat cevap ver. Nevzat cevap ver. Yok, nabız yok. Nabız yok. Nevzat ölemezsin. Nevzat ölemezsin.
Nabzı atmasa da bu öldü demek değil. Hastaneden hatırlasana. Nabız çok düşükse hissedilemez. Ondan duymuyoruz belki. Metal cam bir şeyler bulalım. Nefesine tutalım. Buharlanırsa. Hadi, hadi, hadi. Nevzat. Hadi. Nefes alıyor.
Yaşıyor. Yaşıyor.
Ayşe çevir. Çevir. Nevzat.
Şu taraftan mı geldi?
Evet kumandanım.
Şu taraftan geldi kumandanım.
Yukarıdan gidelim. Dikkatli olun.
Yavaşça yatır.
Nevzat. Nevzat.
Yaşıyor.
Kardeşim.
Şükürler olsun.
Durumu iyi değil. Çok kan kaybetmiş. Nabzı yok denecek kadar az.
Hemen kasabaya götürelim. Bir sedye hazırlayalım.
Cemal endişeliyim oraya kadar. Yani gördüğüm onca vakadan bildiğim bir an önce kan verilmesi gerekti.
Uygun kan. Bilemeyiz. Çok riskli. Uyuşmazsa ölür.
Sen söyle, başka çare var mı?
Ne diyorsun Cemal?
Bir şey yapmadan duracak mıyız?
Denemeliyiz, küçük bir umut da olsa.
Hadi. Çabuk. Acele edin o zaman.
Hadi durmayalım.
Nevzat'ın kan grubunu bilen var mı? Bilmiyoruz. Bu kötü. Ama yine de Nevzat'ın kanını bilmek zorundayız. Negatif mi pozitif mi?
Tutmazsa?
Sonu ölüm.
Denemezsek netice farklı mı olacak?
Bunu göze almalıyız.
Savaş sırasında acil bir hasta vardı. Doktor kan veren kişiyle hastayı birbirine bağlamıştı. Sen yukarıda duracaksın Ayşe.
Bana ver.
Kan böylece aşağı, Nevzat'ın damarına akacak.
Ne kadar kan verilecek?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun? Ya fazla olursa? Bu sefer Ayşe kan kaybından... Nazlı. İğneyi çek. Ayşe halsizleşiyor.
İyiyim ben, bir şeyim yok.
Çıkar iğneyi, bayılacak.
Daha değil.
Ayşe, Ayşe.
Ayşe.
Ayşe. Ayşe iyi misin?
İyiyim sağ ol.
Korkuttun bizi.
Şu inadın yok mu? Neredeyse gidiyordun.
Nevzat çok kan kaybetmişti. Çok soğuk.
Kumandanım! Kumandanım! Kumandanım hareket ediyor. Teminim. Teminim.
Nevzat, biz buradayız. Yanındayız.
İyi misin Nevzat?
Bu hayal. Yaşıyor muyum ben?
Yaşıyorsun Nevzat. Yaşıyorsun.
Nevzat'ı taşımak için bir şeyler bul. Hadi.
Emredersin kumandanım.
Söylemek istediğim, herkesin önünde söylemek istediğim... Ayşe, Nazlı, siz beni dinlemeyip aramaya gittiniz ya. İyi ki dinlemediniz. İyi ki gitmişsiniz. Can dostum bana geri verdiniz. Size müteşekkirim. Size bağırmak istemezdim. Üzgünüm.